Hiç okuldayken tek başınıza oturduğunuz oldu mu? Ya da öyle bir dönemden geçtiniz mi? Eğer geçtiyseniz yalnız değilsiniz. Ben de yaşadım o durumu. Lisede kısa bir süreliğine yalnız oturmuştum. Bir gün okuldayken hoca sınıfa girdi ve bir anda dedi ki arkadaşlar ben bugün tekrar oturma düzeni yapacağım. Bu oturma düzeninizden memnun değilim. Kalkın yer değiştireceğim diye. Neyse kalktık ayağa, tahtaya geçtik. Hoca da tek tek bizleri yerleştirmeye başladı. Zaten o yer değiştirme karmaşasını bilirsiniz. Herkes teker teker yerleşiyor yeni yerlerine ama bir yandan da söyleniyor. Ben burayı beğenmedim, hocam ben bununla oturmam, ben bununla küsüm, ben bununla kavgalıyım falan. O kargaşa bir dersin sonuna kadar anca bitiyor. Neyse bir şekilde oturdu herkes ama ya baktım bir tek ben kaldım. Hem de ayakta duruyorum öyle. Bir tane de boş sıra var ama tek ben ayakta olduğum için yalnız oturacağım belli. Hayır, ortama da yabancıyım. Daha yeni başlamışım. O kadar samimi değilim kimseyle. Merhaba merhaba modundayım. Neyse oturdum ilk başlarda ama okul hayatı boyunca sürekli birileriyle beraber oturduğumdan sırada tek başıma oturunca inanılmaz bir sıkılma gelmeye başlamıştı. Bazıları için tam tersi, tek oturmaya çok alışmıştır ve bu durum onlara normal gelir. Aslında bazı açılardan da fena değil. Örneğin sırada tek olduğun için eşyalarını dilediğin gibi yayabiliyorsun. Sıkışmadan oturabiliyorsun falan. Eğer arka sıradaysan da hocaya gözükmeden uyuyabiliyorsun. Maalesef beni o arka sıraya koymadı hoca. Çoğu zaman arka sırayı tercih eden biriydim çünkü göz önünde olmayı pek sevmem. Üstüne konuşsam bile sınıf çok rahatsız olmuyor. Orası sınıfın kör noktası gibi gerçekten. Tabii ben işin biraz daha konuşma kısmındaydım. Vakit geçmiyordu bir türlü çünkü çıldıracaktım yani. Böyle olunca da ister istemez konuşamıyordum. Hocalar da çoğu zaman durup durup Fikri sende gelişme var gibi duruyor diyordu. Ya hocam gelişme yok. Arkadaşım olmadığı için yanımda konuşamıyorum diyemiyordum. Hatta bir keresinde kollarımı birleştirip tahtaya böyle bakarak hayallere dalmıştım. Bir şeyler düşünüyordum sürekli. O esnada da sınıf çok gürültülüydü. Hoca dönüp bana bakın arkadaşınız ne güzel dinliyor. Örnek alın onu deyip beni göstermişti. <laughs> Ben böyle şeylere alışık değilim arkadaş. Yanıma verin birisini ya sohbet etmesek de varlığı yeter. Çoğu insanda da bu durumu gördüm. O çok konuşan öğrencilerden birini seçip tek bıraktığınız zaman inanılmaz bir sessizlik başlıyor. Yaramaz öğrenciye vurulan bir kelepçe gibi gerçekten bu yalnız oturma olayı. İşin garip tarafı da gerçekten işe yarıyor. Sizler de eminim buna şahit olmuşsunuzdur. Eğer böyle bir şey yaşadıysanız ya da gördüyseniz yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.